Sayın seyirciler, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda 2015 yılı bütçe görüşmeleri devam ediyor. Bugün de Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın bütçesi görüşülüyor. Bütçe sunumunu yapan Gümrük ve Ticaret Bakanı Nurettin Canikli özellikle akaryakıt kaçakçılığı ve vergilendirmesi ile ilgili yeni bilgiler verdi. Detayları A Haber muhabiri Murat Ovucu'dan alacağız. Murat merhaba, söz sende.
Evet, Bakan Canikli'nin yapmış olduğu açıklamada iki başlık öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi gemi yoluyla Türkiye'ye getirilen akaryakıtın vergilendirilmesi, diğeri de standart depo muafiyeti uygulaması. İlkine bakacak olursak Türkiye'ye gemi yoluyla getirilen akaryakıt artık hemen sahile yanaşır yanaşmaz ve o akaryakıt Türkiye'ye aktarılır aktarılmaz vergilendirilecek. Yani gemiyle Türkiye arasında limandaki depo arasındaki boru hattına bir sayaç yerleştirecek. Bu sayaç üzerinden geçen akaryakıt anında miktar olarak vergilendirilmiş olacak. Bunun için bir sayaç tasarımı çalışması yapılıyor, üretimi yapılıyor. Bu sayaçlar artık limanlarda hemen gemiden bağlanan borulara takılacak ve oradan geçen akaryakıtın miktarı ne kadarsa hemen anında o miktar vergilendirilmiş olacak. Böylece de bu alanda akaryakıt kaçakçılığının, akaryakıttaki vergi kaybının da önüne geçecek. Bir anlamda vergi kaybının %0 olarak gerçekleşmesi hedefleniyor. Diğeri de standart depo muafiyeti uygulaması. Türkiye'ye giriş yapan tırlar depo miktarındaki akaryakıtı ÖTV'siz olarak alabiliyorlar. Ancak bu çerçevede suistimaller olabiliyor. Zira bu ÖTV'siz akaryakıtı Türkiye'ye girdikten sonra belli şekillerde depo üzerinden satışlar gerçekleşebiliyor. Bu da bir ÖTV kaybına sebebiyet verebiliyor. Bununla ilgili bir düzenleme yapıldığını açıkladı Canikli. Standart depo muafiyeti devam edecek. Ancak Türkiye'ye giriş yapan tırların standart depo oranında yapmış olduğu kilometreler tekrar döndüklerinde bakılacak, hesaplanacak. Bir depoya ne kadar kilometre yapıp yapmadığı hesaplanacak. Eğer eksikse aradaki farkın ÖTV'si alınacak. Bu da bir anlamda caydırıcı olacak, hem de ÖTV kaybının bu şekilde önüne geçmeyi hedefliyor Gümrük ve Ticaret Bakanlığı. Bu çerçevede ÖTV'siz akaryakıt kullanan Türkiye'de 1 milyon kadar tır olduğunu ifade etti Nurettin Canikli. Ancak bunun yarısının kayıt dışı olduğunun altını çizdi. Bunun da 1 milyar dolar, 1 milyon tonluk bir akaryakıta tekabül ettiğini, bunun sayısal olarak da karşılığının 2 milyar dolarlık bir kayıba sebebiyet verdiğinin altını çizdi Nurettin Canikli.
Peki Murat, teşekkür ediyoruz aktardıkların için, sana kolaylıklar diliyoruz. Sayın seyirciler, şimdi de yurt dışına döneceğiz. Uluslararası şirketlerin yasal